Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüleriyle yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği setten gelen en güzel görüntüleri, en özel set paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.